Pelin.
Ne var? Senden kurtuluş yok mu bana?
Ben seni merak ettiğim için
Neyi görmek istiyorsun sen Onur? Nasıl acı çektiğimi mi?
bu halde araba kullanma Pelin.
Sana ne? Bırak kolumu.
Bırakmayacağım. Artık sen istesen de bırakmayacağım.
Ne diyorsun sen ya?
Pelin. Seni bu halde görmeye dayanamıyorum. Lütfen artık Macit'in peşini bırak. Seni gerçekten seven biriyle birlikte olmayı dene. Sana değer veren biriyle. Macit'ten başkaları da var Pelin.
Benim için Macit'ten başka kimse yok Onur.
Ben varım. Seni seviyorum. Seni hep sevdim.
Haddini bil. Ben bu olanları unutacağım Onur. Ama sen sakın unutma, olur mu?